Arkadaşlar makine kullanımının zor olduğu ürünlerde insan emeğine ihtiyaç fazladır demişiz. Hangisinde insan emeğine duyulan ihtiyaç daha fazladır? Bunu daha önce bir soruda da anlatmıştım. Şöyle demiştim. Makine kullanımı zor demek. İnsan, hayvan gücü, insan emeği istiyor demek. İnsan emeği istiyor diyorsa o ürün mevsimlik göç alır demek. Burada hemen şunu yapıyorduk. 4 ürün artı ağaç olanlar. Hemen diyorduk ki ya çay, yaprak olan, tütün, yaprak olan, artı bataklık alanda yetişen çeltik, yani çok sulak olması lazım. Bir dönem tabii öyle. Bir de pamukta insan emeği çok kullanılıyordu. Bunlar artı ağaç olanlar. Ağaç olan nedir? Turunçgil olur, incir olur, fındık olur, zeytin olur. Ne yazarsan yaz buna. Tamam mı? Dolayısıyla böyle bir ürün arayacağım. Yani ya çay, tütün, çeltik, pamuk olacak şıklarda ya da ağaç olan ürünlerden biri olacak. Bak ağaç olan ürünlerden birini hemen A şıkkına koymuşuz. Dolayısıyla incir ağaç olan bir ürün olduğu için makine kullanmak daha zordur. İnsan emeği daha çok ister. Ama buğdayda, mısırda, mercimekte, ayçiçeğinde rahatlıkla makineyle biçebiliyorsun, toplayabiliyorsun. O yüzden yanıtımız A oluyor arkadaşlar.